Ya ben, benim takip ettiğim bilim adamları ve poliglotlar haklı ya da YouTube'da kendine yabancı dil eğitmeni deyip insanlara on binlerce liralık eğitimler satan insanlar haklı. İkimizden birinin kesinlikle haklı olması lazım, değil mi? Çünkü ikimiz de tam zıttını söylüyoruz. Eğer ben haklıysam 1,5 senedir sadece okuyup dinleyerek edindiğim Almancayı şakır şakır konuşuyor olmam lazım. Ya da en azından belli bir seviyeye gelmiş olması lazım ki size bir gösteri yapabileyim, değil mi? Şimdi size bu 1,5 ay içinde farklı periyotlarla benim Almancam nasılmış kısa bir göstereyim. Bugün de dahil olmak üzere. Bu 8. ayımdaki konuşmam. İlk 3 ay çok yoğun, sonra epey rahat takıldım. Hatta hiç çalışmadığım 1-2 ay bile vardı diye hatırlıyorum. Hallo liebe Leute, ich werde dieses Video drehen, wenn meine Augen geschlossen sind. Vielleicht du bist neugierig, ich habe nicht in meine Augen. Bu birinci senemdeki konuşmam. Nispeten daha normal şekilde çalıştım. Hallo liebe Leute, willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute leider geht es um mich, nicht euch. Warum? Weil ich nach Deutschland umgezogen bin. Bu da 1,5 sene sonraki konuşmam. Ihr werdet mir sagen, ob mein Deutsch jetzt gut oder schlecht ist, ob ich jetzt fließend sprechen kann oder nicht. Was sollte ich sprechen über? Okay, vielleicht sollte ich sprechen über Deutschland. Ich bin jetzt in Muğla, um genau zu sein. Ich bin jetzt in Marmaris. Marmaris ist sehr schön, es ist wie ein Paradies. Und ich <laughs> habe bemerkt, dass ich Marmaris sehr vermisst. Deutschland, ich kann nicht vergleichen Deutschland mit Marmaris. Es ist nicht möglich, Leute. In meinem nächsten Video werde ich euch erzählen, warum jetzt ich in der Türkei bin, obwohl ich Deutsch sehr gut sprechen kann, habe ich bemerkt, dass Türkei ist mein Heimatland. Ich kann nicht in Deutschland bleiben. Ich war nicht sehr glücklich da. Ich weiß nicht, warum genauso, aber es gab viele Gründe dafür. Zum Beispiel Wetter. Das Wetter <laughs> war sehr schlecht. Ich kann nicht. Ich dachte vielleicht, kaltes Wetter wäre schön, aber habe ich bemerkt, dass es war nicht so schön, wie ich dachte. Jetzt es ist die Zeit, euch zu erzählen, wie ich diese sehr schwierige Sprache gelernt habe. Was habe ich getan? Was war die Inhalte, die ich geguckt oder gelesen habe? Und Und ja, lass uns jetzt anfangen. Evet, kıyaslamadan da göreceğiniz üzere bu 1,5 ay içinde benim Almancam epey ilerledi. Tamam, Almancam <laughs> belki dünyanın en iyi Almancası değil ama şunu fark etmiş olacaksınız tahmin ediyorum. 1. Aksanım eskisinden çok daha iyi. 2. Çok daha kompleks cümleler kuruyorum. 3. Kelimeler ağzımdan daha rahat çıkıyor. 4. Telaffuz daha iyi falan filan, her şeyim gelişti. Size bu kanalı açtığımdan beri zaten yalvarıyorum. Ne olur kitap okuyun, dizi izleyin, film izleyin, konuşmanızı da geliştireceksiniz. Hiç dert etmeyin diye yalvarıyorum. Bu süreç içinde adım adım ne yaptığımı sizlerle paylaşayım. Yaptığım hataları anlatayım. Lütfen benim adımlarımı takip etmeyin. Size önce ne yaptığımı, daha sonra da ne yapılması gerektiğini anlatacağım. Çünkü ben bu benim sıfırdan baştan itibaren gramer öğrenmeden edindiğim ilk dilde ve bazı hatalar yaptım. Bu hataları sizlerle kesinlikle paylaşmam lazım ki siz de aynılarını yapmayın. Almancayı öğrenme motivasyonum çok açık. Almanya'ya yerleşmek istiyordum. Tabii ben Almanca'ya yerleşmek istediğim için süreyle ilgili sıkıntım vardı. Benim bu dili acilen öğrenmem gerekiyordu. Acilen öğrenmem gerekiyordu ama bir şeyin de farkındaydım. Kursa gidersem bu iş olmayacak. Bir şekilde tümden gelim şeklinde bir öğrenme metoduna ihtiyacım vardı. Bunun ya işe yarayacağını düşünüyordum fakat henüz emin değildim. Daha sonra işte bizim Steve Kaufmann'a tanıştım. Kendisi 20 dil konuşabilen bir polyglot. Steve Kaufmann'ın dedikleri bana her zaman mantıklı geliyordu ama ben biri bana bilimsel araştırma sunmadığı sürece o bilgiye inanmam benim çok zor. Yani bilim aşığı bir insanım. Yani bilmediğim konuda bile araştırmalar, makaleler okumayı çok severim. Dolayısıyla ben çok ciddi bir şekilde bu konuyu araştırmaya başladım. Araştırdıkça gördüm ki baba biz nasıl bir çöplüğün içindeymişiz ya. Bize ne olmuş? <laughs> Tabii ki Steve Kaufmann'ın dedikleri bana baştan beri mantıklı geliyordu. Bir kere adam 20 tane dil konuşamıyor belki. Belki işte 7-8 tanesini iyi konuşuyordur ama o bile bana yeter yani. 3-4 tane dil bilse yetiyordu. Çünkü benim için astronomik bir şey. İngilizceyi Allah bilir kaç senede öğrenmişiz. Tamam, şu an belki ana dilim gibi konuşuyorum ama yani ilkokul birden beri İngilizce görüyoruz baba. Biz doğuştan bir çaresizlik kafesinin içinde doğmuşuz ve hiçbirimizde yabancı dil öğrenebileceğimize dair bir umut yok. Açıkçası bende de yoktu. Yani İngilizce öğrendim eyvallah baba benden bu kadar deyip kendimi avutuyordum. Tabii beni bir yandan Almanya mevzusu sıkıştırıyor. Bir yandan Steve Kaufmann'ı dinliyorum derken Stephen Krashen'ın makalelerine denk geldim. Kendisi bu arada merak ediyorsanız web sitesinde tüm makalelerini halka açık bir şekilde paylaşıyor. Ama benim bilgilerim tamamen bununla sınırlı değildi. Çünkü bana Stephen Krashen biraz deli gibi geliyordu. Adam hem dahi hem de deli. Böyle garip tipler vardır ya, böyle ince bir çizgiye dolaşır. İşte bana öyle biri gibi geliyordu. Onun için her dediğine inanmak istemedim. Çünkü bilimin de subjektif olabileceğini biliyordum. Ondan sonra Stephen Krashen'ın makalelerinden yola çıkarak referans verdiği tüm makaleleri okumaya başladım. Bilgisayarım artık dolup taştı. Size video çekerken bile eski makalelerimi bulmakta zorlanır hale geldim. Yani beynim yemin ediyorum karman çorman halde.
Ama bu benim size anlattıklarımı tek anlatan Stephen Krashen değil. Bunun gibi belki 20-30 tane akademisyen var. Çinlisinden tutun İngiliz'inden Türk'üne kadar onlarca akademisyen yıllardır bunlarla uğraşıyor. Arkadaşlar, size şaka yapmıyorum. Bu olay 1970'lerden 80'lerden beri biliniyor ve tartışılıyor. Bizim ülkemiz ne yazık ki, Allah kahretsin ki ne yazık ki yine 50 yıl geriden geliyor. Fakat burada belki sevinmeniz gereken bir şey var. Diğer ülkelerde geriden geliyor. Onlar 50 yıl geriden değil, Steve Kaufmann gibi insanlar sayesinde 30-40 yıl geriden geliyor diyebiliriz. Benim gönlüm buna razı gelemedim. Her ne kadar ben bir mühendis olsam da eminim ki size İngilizce ya da her neyse işte hangi dili öğreniyorsanız öğreten herhangi bir öğretmenden daha çok şey biliyorumdur. Ben onların bu kadar benim kadar okuduğunu zannetmiyorum. Neyse, konumuza gelelim. Ben tabii bu kadar şeyi araştırdıktan sonra nasıl başlamam gerektiğini yavaş yavaş oturttum. Kitap okumam lazım. Bir şekilde o kitabı okumam lazım. Çeviriyle olur, sözlükte olur ama bir şekilde hikaye ya da bir şekilde bir şeyleri, bir cümleler okumam lazım. Onun için gittim hemen D&R'a. Bir yanda Almanca, bir yanda Türkçe olan bir kitap aldım. Kitabın ismini şimdi vermeyeyim, reklam olmasın. Maillerime cevap verseniz belki reklamınızı yapardım ama maillerime cevap vermediniz, şansınızı kaybettiniz. Bundan sonra da benden size iş yok. Kitabı aldım. Bir yanda Türkçe, bir yanda Almanca okuyorum. Diyorum ki Er heißt Ahmet. Bir bakıyoruz. Onun ismi Ahmet. Er ist 25 Jahre alt. Burada diyor ki o 25 yaşında. Böyle böyle bir tane kitabı zaten okumam herhalde bir hafta 10 gün sürdü. Ne kadar sürdü ben de bilmiyorum. Sonra o kitabı tekrar okudum. Sonra bir de 3. turda okudum. Bu şekilde ilk kitabımı bitirdikten sonra şunu fark ettim. Ben bir elmas madenin üstünde oturuyorum. Ya etrafımdaki herkes bunu biliyor ve ben yeni keşfettim ya da gerçekten kimse bilmiyor ve benim bunu tüm Türkiye'ye anlatmam lazım. Ve ne yazık ki ikincisiymiş. Dediğim gibi ilk çevirili kitabımı bitirdikten sonra bayağı bir Almanca kelime haznem genişledi ama ortada bir sorun vardı. Telaffuzla ilgili çok ciddi sorunlar var. İşte burada ilk yaptığım hatayı fark ettim. Eğer dil öğrenmeye yeni başlıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle sesli kitaplar okuyarak başlamanız lazım. Yani birinin size o kitabı okuması lazım. Aksi takdirde kendi ana dilinizdeki gibi o cümleleri okumaya başlıyorsunuz ve biraz ileride onları toparlaması biraz zor oluyor. Özellikle böyle çok dinleme yapmıyorsanız benim gibi epey zorluyor. Onun için başlarda lütfen sesli kitaplar okuyun. Aynı benim Lingo Dots Deutsch'te yaptığım gibi çevirili cümleleri patır kütür patır kütür hızlı hızlı okuyabilirsiniz. Amacınız her zaman ama her zaman unutmayın bir şekilde gerçek kitaplara da hikayelere geçmek olmalı. Bunun dışında bir amacınız başlangıçta olmamalı. Ne yaparsanız mübahtır, zaten ne yapsanız gelişiyorsunuz. Tabii ben ilk kitabımı okuduktan sonra ortada bir problem olduğunu fark ettim. Problem şu, kitabı bitirmek çok uzun sürüyor. İşte tam bu sıralarda ben kendi yöntemimi keşfettim diyebilirim. Yaptığım ilk şey şuydu. ChatGPT'den birkaç yüz tane kelime yazmasını istedim. Bu kelimeleri hızlı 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 okudum. Birkaç gün sürdü yanlış hatırlamıyorsam.
Daha sonra da bu kelimelerle cümleler okumaya başladım. Bu cümle okuma sezonu tahminen 2-3 hafta sürdü. Tam ne kadar sürdü emin değilim. Fakat bir yandan ben o sıkıcı çevirili kitabı okumaya devam ediyorum. Birkaç hafta bu şekilde hem kendi yöntemim hem de bu çevirili kitapla ilerledikten sonra benim kelime haznem bayağı bir ilerledi zaten. Bu arada arkadaşlar ben 2-3 hafta diyorum kelime haznem ilerledi falan diyorum da benim normal bir şekilde çalıştığımı düşünmeyin. Ben normal bir insan değilim. Normal bir insan olmadığım için tabii hafta sonları 10-15 saat, hafta içleri de 4-5 saat arası Almanca çalışıyordum. Eğer benim ne kadar fazla çalıştığımı görmek, deneyimlemek istiyorsanız bence bir hafta bir deneyin. Deneyin bakalım günde 5 saat, hafta sonları 10-15 saat dil çalışılabiliyor muymuş, beyin ne hale geliyormuş, başınız nasıl ağrıyormuş görün. Dediğim gibi böyle insan gibi çalışmadığım 3 haftanın sonunda dinleme metinlerine ya da podcastlere ya da işte dizim track şeylere yönelmeye başladım. Orada da ufak bir problemim var tabii. Konuştukları her şey çok hızlı geliyor. Anlayamıyorum. Eminim ki siz de yaşıyorsunuzdur bunu. Acayip ki hızlı geliyor. Ağlıyorum, zırlıyorum, Nikos Vek gibi iğrenç basit bir şeyi bile anlayamıyorum derken yaklaşık 2-3 ay boyunca ben bu şekilde sürünmeye devam ettim ve B1 sınavına girdim.
Bu arada sınava ilk önce 1,5 ay çalışıp girdim ve başarısız oldum. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. 60 almam gerekirken okuma ve dinlemeden 50-55 puan arası aldım. Bir zahmet de 1,5 ayda da B1 yapmayayım, değil mi?
Dolayısıyla benim B1 sürecim işte 3 aya yakın bir şeyde tamamlanmış oldu. İşte tam bu artık yavaş yavaş ben B1 civarlarındayken kendime bir özgüven geldi. Dedim ki Doruk, artık yavaştan kitap okumaya başlanılabilir değil mi? Yani ChatGPT cümleler okuduk, işte burada çevirili kitaplar okuduk vesaire, bunlar kesmiyor. İşte burada da yaptığım en büyük ikinci hataydı. Okuduğum kitap benim seviyemin üstündeydi. Okuduğunuz kitap sizin seviyenizde ya da seviyenizin üstünde değil, seviyenizin altında bile olsa kafi arkadaşlar. Unutmayın, extensive okumadan daha iyi bir okuma çeşidi yok. Onu zaten ya şurada ya da şuradaki videomda size çoktan anlatmıştım. Siz ana dilinizi de extensive okuma ya da dinleme yaparak öğrendiniz. Herkes bu şekilde öğrendi. Çünkü bu sizin ana diliniz. Ana dilinizi edinmeniz gerekiyor. Fakat olmadı. Okuduğum kitaplar çok zordu. Belki aylarca kendime bu şekilde çok eziyet ettim. Kitapları okumaya çalışıyorum ama okuyamıyorum. Sözlük kullanayım diyorum. O da çok uzun sürüyor. Bir kitabın bir sayfasını okumak zaten de eğer denediyseniz siz de biliyorsunuzdur, 10 dakikadan kısa sürmüyor. Olayın gerçekten extensive okuma olduğunu anlamam ne yazık ki biraz uzun sürdü. Aylarca bu şekilde süründüm. Extensive okumanın gücünü fark ettiğimde ise bu sefer üçüncü problem baş gösterdi. O da Tüketecek kaynak yok. Ya kitapçıya gidiyorum, Almanca kitaplara bakıyorum diyorum. Zaten <laughs> hepsini çoktan okumuşum. Okumadıklarım da seviyemin biraz üstünde. Yani bildiğin içerik cehenneminde falan yaşıyoruz. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? YouTube'daki videolar da hoşuma gitmiyor. Bazılarının seviyeleri bana tutmuyor falan derken ben iyice ChatGPT ile haşır neşir olmaya başladım.
Bu arada eğer Lingo Dots Deutsch veya English'teki mini hikayeler hoşunuza gidiyorsa oradakiler gibi nasıl mini hikayeler yazdırabileceğinizi katıla özel videolarımda anlatıyorum. Üstünde çok fazla emek olduğu için ne yazık ki halka açık paylaşamıyorum. Affedin.
Bir yandan ChatGPT'den kendime hikayeler yazdırıyorum. Bir yandan başka kanallarda podcastler dinliyorum. Aynı benim Lingo Dots Deutsch'taki podcast serisi gibi podcast serileri bulmaya çalışıyorum. Bir şekilde buralara kadar getirdim. Süreç boyunca hep kafamda bir şüphe vardı. Ya baba biz bu gramer öğrenmedik de ileride başımıza bela olmasın. Hani ileride konuşabilecek miyiz? Biz şu an bu kadar okuyoruz, güzel güzel anlıyoruz da konuşma ne olacak falan. Büyük ihtimalle hepinizde bu tarz sorular vardır. Oluyor. Yani 1,5 <laughs> sene boyunca sürekli okuyup dinlerseniz belli bir yerden sonra konuşabilmeye başlıyorsunuz. Konuşmak için konuşma egzersizi yapmanıza gerek yok. Telaffuzunuzu düzeltmek için konuşmaya ihtiyacınız yok. Kitap okumak bile telaffuzunuzu geliştiriyor. Benim şu anki telaffuzum, aksanımın %99.99'unu ben kitaplara borçluyum. Zaten fonetik alfabede 2-3 tane bilmediğim ses parçası vardı. Onları zaten bir gün çalıştım. Çalıştıktan sonra kitap okurken kendi içimden o fonetik alfabedeki sesleri doğru yapmaya başladığımı fark ettim. Yani resmen kitap okurken şu boğazımda bir titreme sesi geliyor. İçimden o şeyi, telaffuzu doğru yapmaya çalışa çalışa artık ağzımdan da doğru bir şekilde çıkmaya başladı. Nasıl oldu bilmiyorum. Aslında biliyorum. Bilim zaten bunu bana çoktan söylemişti ama ben inanmıyordum. Artık tecrübe etmiş bulunuyorum. Tamam, şu anda gidip de bir Berlin aksanıyla Almanca konuşmuyorum ama eğer süreci takip ettiyseniz gitgide geliştiğini göreceksiniz. Tahminen 2025'e geldiğimde artık normal Alman gibi konuşmaya başlayacağım. Gerçekten bu süreç boyunca ben gramere sadece bir kere baktım. Baktıktan sonra da işte birkaç tane kuralda zorlandığımı fark ettim. Onlar da zamirler, zamirlerin farklı case'lere göre nasıl çekimlendiği ve tabii ki artikeller falan, öyle birkaç tane kural aklıma takılmıştı. Onları da bir tablo şeklinde kenara ayırdım. Birkaç hafta okurken o tablolara baktım. Ondan sonra da saldım. Çünkü <laughs> fark ettim ki o tablolara bakınca da olmuyor. Yani bir kelimeyi yüzlerce defa görmeden, bir gramer kuralını yüzlerce defa okuyup görmeden, dinlemeden İsteseniz de konuşamıyorsunuz. Yani bilseniz bile çıkmıyor ağzınızdan. Çıkamıyor. Belki size Almanya maceralarımı bir gün anlatırım ama Almanya'da birkaç takipçimle de buluştum. Onlarda da bu süreci çok net gözlemledim. Yaklaşık aynı süredir çalıştığım takipçimle aramızda uçurum vardı. <laughs> O benden grameri çok daha iyi biliyordu. Ama iş konuşmaya ve hatta anlamaya gelince O sınıfta kalıyordu. Ben konuşabiliyordum. Ben Almanlarla rahat iletişim kurabiliyordum. Eğer benim neden Türkiye'ye döndüğümü merak ediyorsanız, cennet vatana niye döndüğümü merak ediyorsunuz, onu bir sonraki videoda anlatacağım. Yayınlandığı zaman ahanda şuralarda bir yerde olacaktır.
Ben hikayeme devam edeyim. Extensive okumanın gücünü gördükten ve tabiri caizse popomu koltuktan bile kaldırmadan makinalı tüfek gibi kelime öğrenebildiğimi görünce ne kadar dizi, film, metin varsa karmaşık bir şekilde okudum. Taktik maktik yok, program da yok. Önüme çıkan her şeyi aç köpek gibi tükettim. Bu arada Easy German kanalında çok güzel sömürdüm diyebilirim. Hem altta Almanca altyazı da olduğu için iyi gidiyor. Hatta bazen merak edince videoyu durdurup İngilizcelerine bakmadım diyemem. Ahan da tüm hikaye bu kadar. Vallahi da billahi da başka bir şey yapmadım. Kimleri takip ettiğinize çok dikkat edin. Samimiyetine güvenmediğiniz insanları çok umursamayın. YouTube alemi tahmin ettiğinizden daha kirli.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.